Sevgili çocuklar, Dakikhoca bu dersimizde matematikte tartma konusunu öğreneceğiz. Kütle ölçüsü birimi nedir arkadaşlar? Kilogramdır. Kilogram kısaca K G şeklinde gösterilir. bir kilogramdan az olan miktarlar gram ile ölçülür. Gram kısaca G harfiyle gösterilir. bir kilogram arkadaşlar kaç grama eşittir? bin grama eşittir. bir kilogram bin grama eşittir. Yarım kilogram beş yüz grama, yani binin de yarısı beş yüz. Dolayısıyla beş yüz grama. Çeyrek kilogram bini dörde böldüğümüzde iki yüz elli, yani iki yüz elli grama eşittir. Kilogramdan büyük miktarları ölçmek için ne kullanırız arkadaşlar? Ton kullanırız. Ton neye eşittir? bin kilogram ise bir tona eşittir arkadaşlar. Yani burada bir kilogram bin grama eşitti ya. bin kilogram da bir tona eşittir arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar aşağıda varlıkların ağırlıklarını ölçmek için hangi miktarlardan kaçar tane kullandığımızı örnekteki gibi biz de bulup yazalım. Örnekte ne yapmış çocuklar? Şimdi burada üç bin beş yüz gram ağırlığındaki bir şeyi burada nasıl ifade etmiş? bin gram bir kiloya denk geldiğini burada öğrenmiştik. Burada üç bin gram olduğu için üç tane bir kilogram, beş yüz gram olduğu için bir tane de beş yüz gram kullanmış. Yani üç tane bir kilo, bir tane beş yüz gram, toplam üç bin beş yüz gram. iki yüz elli gram kullanmadığı için bunu yazmamış. Şimdi biz diğerlerini biz kendimiz yapacağız. Burada iki bin yedi yüz elli gram tartmak için burada hangi ağırlıklar kullanırız biz? Kaç tane bir kilogramlık ağırlık kullanırım ben? iki bin dediği için burada iki tane bir kilogramlık ağırlık kullanırım. iki bin gram eder. yedi yüz elli gramını da bulmak için bir tane beş yüz gram kullanırım. Ne yaptı? iki bin beş yüz. Burada iki bin yedi yüz elli ama bir tane de iki yüz elli gram kullanırsam iki bin yedi yüz elli gramı bu ağırlıklarla iki tane bir kilogram, bir tane beş yüz gram, bir tane de iki yüz elli gramlık ağırlığı kullanarak ne yapabilirim? Tartabilirim arkadaşlar. Burada on kilogramı buradaki ağırlıkları kullanarak nasıl tartabilirim? Burada on kilogramı on adet bir kilogram kullanarak tartabilirim çocuklar. Niye? on tane bir kilogram on kilogram eder. Burada bin yedi yüz elli gramı nasıl bu ağırlıkları kullanarak tartabilirim? Bir tane bir kilogram kullanırım. Bir tane beş yüz gram kullanırım. Bir tane beş yüz ne yaptı? bin beş yüz gram yaptı değil mi çocuklar? Bir tane de iki yüz elli gram kullanınca ne yaptı? bin yedi yüz elli gram. Yine hatırlayalım. bir kilogram bin grama eşitti. Burada bin yedi yüz elli gram olduğu için bin için bir kilogramı kullandım. beş yüz gram için bir tane beş yüz gram, iki yüz elli gram için de bir tane iki yüz elli gram kullandım ve bin yedi yüz elli gramı bu şekildeki ağırlıkları kullanarak tarttım çocuklar. Burada iki bin gramı yine iki tane bir kilogram kullanarak iki bin gramı ne yapabilirim çocuklar? Tartabilirim.
Burada aşağıdaki nesneleri tartarak satın alınanları işaretleyelim arkadaşlar. Yani burada hangi nesneleri tartarak satın alırız? Bakkala gittiğimizde, markete gittiğimizde. Sürahi tartarak mı satın alırız? Tabii ki hayır. Elma tartarak satın alırız. Tavuk yine markette kilo hesabı tartılarak satın alabiliriz. Sütü tartarak satın almayız. Bunlar litre olarak satılır. Kuru fasulye yemeğini tartarak satın almayız. Bu yemek olarak verildiği için. Ama kuru fasulyeyi e, paket olarak aldığımızda tartarak satın alırız. Patlıcanı yine tartarak satın alırız. Kalemi tartarak satın almayız. Bu unu tartarak satın alırız. Karpuzu tartarak satın alırız. Ayakkabıyı almayız. Bu pastayı almayız. Sucuk yine tartarak satın alırız. Burada ise aşağıdaki nesnelerden kütlesi kilogramla ifade edilenleri K G, gram ile ifade edilenleri G ile belirtin diyor. Yani ağırlıklarına göre. Yani yumurta bir kilo gelir mi? Gelmez. O zaman bunu gram olarak bir tane yumurta. Kuzu ağır bir hayvan. Dolayısıyla kilogram olarak ifade edilebilir. Silgi hafiftir gram olarak. Bisiklet ağırdır kilogram olarak. Televizyon yine ağırdır kilogram olarak. Kurbağa o da ağır değildir. Gram olarak ifade edilir. Bir tane soğan gram olarak ifade edilir. Yine telefon gram olarak ifade edilir. İnek ağır bir hayvandır. Kilogram olarak ifade edilir. Çikolata gram olarak ifade edilmektedir çocuklar. Bunların ağırlıklarını günlük hayatta siz neyin gram, neyin kilogramla ölçülebileceğini tahmin yürüterek bulabilirsiniz. Kilosunu bulamazsınız ama neyle ölçü, hangi ağırlıkla ölçüleceğini tahmininizle bulabilirsiniz. Şimdi burada aşağıda varlıkların kütlelerine en yakın miktarı tablodan seçelim. Örnekteki gibi numara vererek eşleştirelim. Yani burada verilenlerin tahmini kilogramlarını bulup numarayla eşleştireceğiz şuradaki numaralarla. Biri kendisi vermiş zaten. Yani bu horozun dört kilo tahmini gelebileceğini biz de sırayla hepsine bakacağız. Mesela araba en ağır burada araba. En yüksek kilo dokuz yüz seksen kilo. Araba kaç? sekiz. Yani dokuz yüz seksen kilo gelebilecek tek şey burada araç olduğu için dokuz yüz seksen sekiz numaralı e, kilogramımızı arabayla eşleştiriyoruz. Burada ne var başka? dört yüz yirmi beş kilogram var. dört yüz yirmi beş kilogram ne gelebilir burada? Bisiklet, çanta, karpuz gelemez. Ne gelebilir? At gelebilir. Yani iki numaralı kilogramı dört yüz yirmi beş kilogram atla eşleştirebiliriz. Bu da gitti. Şimdi dört yüz yirmi beşten sonra bakıyoruz. En ağır ne var? on iki kilogram var. Bakıyoruz buraya on iki kilogram ne gelebilir? Çanta gelebilir, bisiklet gelebilir, karpuz gelebilir. Biz bisikleti on iki kilogram alabiliriz. Yani yedi numaralı kilogramı bisikletle eşleştirebiliriz. Ondan sonra on kilogram var. on kilogramı neyle eşleştirebiliriz? Yani karpuz var, çanta var. Çantayla eşleştirebiliriz. üç numaralı on kilogram. Çantamız on kilogram gelebilir tahmini.
Ee, geriye ne kaldı? altı kilogram ne gelebilir? Karpuz var. Karpuzumuz altı kilogram gelebilir. Ee, üç kilogram ne gelebilir? Bunu ansiklopedi olarak düşünürsek üç kilogram ansiklopedi gelebilir. Ee, iki yüz gram ne gelebilir çocuklar? Ee, bu beş. üç kilogram. Bir iki yüz gramımız kaldı. Bu da kalem. altı ile eşleştirdiğimizde kalemimiz iki yüz gram gelebilir çocuklar. Burada hangi ölçümler birbirine eşittir? Bunu kutuya yazalım. Ne demiştik? bin gram bir kiloya eşitti. Burada ona göre değerlendirme yapıp yazalım arkadaşlar. sekiz bin gram neye eşittir arkadaşlar? Biz karşılaştıralım, okla gösterelim. sekiz bin gram, bin gram bir kiloya eşitse sekiz bin gram neye eşit çocuklar? sekiz kiloya eşittir. beş yüz gram neye eşittir? bin gram bir kilo olduğuna göre beş yüz gram yarım kilo değil mi çocuklar? beş yüz gram yarım kiloya eşittir. bir kilogram kaç grama eşitti çocuklar? Söylemiştik. Tabii ki de bin grama eşittir. Peki altı bin gram kaç kiloya eşitti? bir kilogram bin gram bir kilograma eşitse altı bin gram da altı kiloya eşittir çocuklar. üç kilogram kaç grama eşit? Yine üç kilogram üç bin grama eşittir çocuklar. Şimdi buradaki problem sorularına geldiğimizde bunları da yapalım, iyice pekiştirelim. Manav bir çiftçiden satmak için iki yüz otuz yedi kilogram domates. iki yüz otuz yedi kilogram domates. Çocuklar bu problemleri çözerken mutlaka yazın. Yazmazsanız çözmekte zorlanırsınız. Bu soruların yüzde elli yüzde altmışının çözümü bu şekilde yazmaktan geçer çocuklar. altmış beş kilogram biber. altmış beş kilogram biber. iki yüz yirmi dokuz kilogram da salatalık. Salatalık almış. Manav kaç kilogram sebze almıştı? Bu üçünü topladığımızda kaç kilogram aldığını bulabiliriz çocuklar. dokuz, beş daha on dört, yedi daha yirmi bir, yirmi birin biri elde var iki, altı, üç daha dokuz, iki daha on bir, iki daha on üç, on üçün üçü elde var bir, iki, iki daha dört, bir de elde beş. beş yüz otuz bir kilogram sebze almıştır çocuklar. İkinci soruya geldiğimizde beş arkadaş birlikte seksen kilogram elma topluyorlar. Topladıkları elmaları eşit şekilde paylaşıyorlar. Kişi başına kaç kilogram elma düşer? Yani beş arkadaş seksen kilogram elma toplayıp paylaştırdıklarına göre biz ne yapacağız çocuklar? sekseni beşe böleceğiz. Ne yapıyorduk bölme işleminde? Soldan sağa doğru bölme işlemi yapıyorduk. sekizin içinde beş kaç defa var? bir. bir kere beş. beş çıkar. üç. üçte beş yok. sıfır aşağı indiriyoruz. otuzun içinde beş. altı da kere var. altı kere beş otuz çıkar. sıfır sıfır. Yani beş arkadaş birlikte seksen kilogram elma toplamışlar. Her birine beş arkadaşa on altı kilogram ne düşmüş çocuklar? Elma düşmüş. on altı, on altı, on altı diye beş kişi aralarında paylaşmışlar.
Bu soruya geldiğimizde Ayşe'nin babası altmış altı kilogram, annesi ise elli yedi kilogram ağırlığındadır. Yazalım. Baba altmış altı, anne kaç? elli yedi. Ayşin ile birlikte hepsinin ağırlıkları toplamı yüz kırk iki olduğuna göre Ayşin kaç kilogramdır? Yani hepsinin toplamı kaçmış? Toplam diyelim buraya. yüz kırk ikiymiş. Peki biz Ayşin'in kaç kilo olduğunu nasıl bulabiliriz çocuklar? Babasıyla annesinin yaşını toplayıp toplayalım. on üçün üçü elde var bir. on bir bir de elde var on iki. Annesiyle babasının yaşını toplayıp toplamdan, toplamımız kaçtı? yüz kırk iki. Çıkardığımızda kimin yaşını? Ayşe'nin yaşını ne yaparız? Bulabiliriz. Çıkaralım. ikiden üç çıkmaz. Ne yapıyorduk? Komşuya gidip bir onluk alıyorduk. on ikiden üç çıkınca dokuz. Burada kaç kaldı? Bir onluk aldığımız için üç onluk kaldı. üç onluktan iki onluğumuzu çıkardık. bir onluk kaldı. Buradan da birden bir çıkınca sıfır. Ayşin kaç yaşındaymış çocuklar? on dokuz yaşındaymış. Bu soruya baktığımızda bir kilogram elmanın yarısının iki yüz elli gram eksiği kaç gramdır? Şimdi bir kilogram kaç gramdı çocuklar? bir kilogram bin gramdı değil mi? bin gram. Biz ne, burada ne diyor bize? bir kilogram elmanın yarısının. Peki bin gramın yarısı kaçtı çocuklar? ikiye böldüğümüzde beş yüz gramdı değil mi? Yarısı. Bunu ikiye böldüğümüzde beş yüz gramdı. bir kilo elmanın yarısının yarısını bulduk. iki yüz elli gram eksiği. Bu bulduğun yarısından da diyor iki yüz elli gramı çıkar diyor bize. Eksiği diyor. sıfır. sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıktı. Bir komşudan onluk aldık. beş kaldı. Burada bir, onluk, bir yüzlük aldığımız için dört yüzlük kaldı. dört yüzlükten iki yüzlük çıktı. iki yüzlük kaldı. Yani iki yüz elli. bir kilogram elmanın yarısının beş yüz. bir kilogram elmanın yarısı beş yüz. iki yüz elli gram eksiği, yani iki yüz elli gram daha çıkar diyor. Çıkardık. Kaç çıktı sonuç? iki yüz elli gram çocuklar. Bu soruda Yelda'nın ağırlığı Güney'in ağırlığının beş kilogramdan az. Yelda'nın ağırlığı Güney'in ağırlığından beş kilogram az. Yelda diyelim buraya. Günay, Aysun diye üç tane kişi var burada. Yelda'nın ağırlığı Güney'in ağırlığından beş kilogram az. Aysun'un ağırlığından dört kilogram fazladır. Güney altmış sekiz kilogram olduğuna göre Güney'in Günay'ın kilosunu bildiğimiz için önce onu yazıyoruz arkadaşlar. Yani Günay kaç kilomuş? altmış sekiz kilogrammış. Şimdi Yelda'nın ağırlığı Güney'in ağırlığından beş kilogram azmış. Yelda burada, Güney'in kilo, ağırlığı da burada. beşi çıkardığımızda Yelda'nın ağırlığını buluyoruz. Çıkaralım beşi. üç, altmış üç. Yelda'nın ağırlığı altmış üç kilogrammış. Yelda'nın ağırlığı Güney'in ağırlığından beş kilogram az. Aysun'un ağırlığından dört kilogram fazladır. E, Aysun'dan dört kilogram fazla olduğu için bundan da dört çıkardığımızda Aysun'un kilosunu buluruz. altmış üçten dördü çıkardığımızda kaç eder çocuklar? elli dokuz. O zaman Aysun'un kilosu da elli dokuzdur. Bana ne soruyor peki? Bize Günay yoluna göre üçünün ağırlıkları toplamı kaçtır? Biz üçünü bulduk değil mi? Yelda altmış üç, Günay altmış sekiz, Aysun elli dokuz. Yani ne yaptık? Önce yaşı, ağırlığı belli olanı yazdık. Daha sonra Yelda'nın ve Aysun'un yaşlarını buna göre bundan çıkararak bulduk.
Probleme göre. Bu üçünün toplamını bize soruyor. altmış üç, altmış sekiz, elli dokuz. Topladığımızda dokuz, sekiz daha on yedi, üç daha yirminin sıfırı elde var iki, altı, altı daha on iki, beş daha on yedi, iki elde on dokuz. Üçünün toplam ağırlığı yüz doksan kilogram çocuklar. Bu soruya geldiğimizde çiftçi İlyas Bey topladığı fındıkları her biri yirmi sekiz kilogram olan otuz beş çuvala doldurmuştur. Yani İlyas Bey fındıkları toplamış, yirmi sekiz kilo, yirmi sekiz kilo, otuz beş tane çuvala ayrı ayrı koymuş. Her çuval kaç kilo geliyormuş? yirmi sekiz kilo. Buna göre İlyas Bey kaç kilogram fındık, fındık toplamış? E bunu bulmak için ne yapmamız lazım çocuklar? yirmi, her çuvalda, bir çuvalda yirmi sekiz kilogram var. otuz beş çuvalda kaç kilogram var? Onu bize soruyor. O zaman biz e, otuz beş çuvalda yirmi sekiz kilogram kaç tane, e, kaç kilo fındık olduğunu bulmamız için çarpma işlemi yaparız çocuklar. E, otuz beş ile yirmi sekizi çarptığımızda sekiz kere beş kırkın sıfır elde var dört. sekiz kere üç yirmi dört. dört de yirmi sekiz. beş kere iki bir basamak kaydırarak yazıyoruz. on, onun sıfır elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi, sıfır, sekiz, dokuz, dokuz yüz seksen. Kaç kilogram fındık toplamış çocuklar? dokuz yüz seksen kilogram fındık toplamış. Turgay Bursa gezisinden dönüşte yarım kilogramı sekiz T L olan kestane şekerinden altı kilogram aldı. Turgay'ın satıcıya kaç lira ödemesi gerekir? Burada çocuklar şunlara dikkat edin. Yani bir kilo olarak hesaplamayın. Bakın burada soruyu okumak çok önemli. Tamamını anlayarak. Bursa gezisinden dönüşte yarım kilogram sekiz T L olan kestaneden. Yani yarım kilosu sekiz T L ise bir kilosu kaç T L'dir çocuklar? Yarımı sekiz ise tamı sekiz, sekiz daha. Çünkü iki yarım bir tam eder. on altı. on altı T L. bir kilosu. Yarımı sekiz T L ise bir kilosu sekiz, sekiz daha on altı T L. Çünkü bir kilo iki yarımdan oluşuyor. sekiz T L olan kestane şekerinden altı kilo almış. O zaman kilosu on altı liraysa altı kilo almışsa biz on altı ile altıyı çarptığımızda kaç lira ödediğini bulabiliriz. altı kere altı otuz altının altısı elde var. üç, altı kere bir altı, üç de elde dokuz, doksan altı. doksan altı T L ne yapmış çocuklar? altı kilogram kestane şekerine doksan altı T L para ödemiş. sekizinci soruya geldiğimizde dört kilogramı on altı T L olan kirazdan, dört kilosu on altı T L olan kirazdan seksen sekiz T L'ye kaç kilogram alınabilir? dört kilogramı on altı T L ise kilosu kaç paradır çocuklar? on altıyı dörde bölersin, kilosunu bulursun önce. dörde böl dört. dört kere dört on altı çıkar sıfır. Yani kilosu ne kadarmış? bir kilosu dört T L. Değil mi? Şimdi seksen sekiz T L'si var. seksen sekiz T L'ye kaç kilogram alabilir? Biz de seksen sekiz T L'mizi dörde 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 bölersek, çünkü kilosu dört ya. dörde bölersek sekizde dört bir defa var. bir kere dört dört çıkar. bir, sekizde dört iki defa var çocuklar. Pardon, iki kere dört sekiz çıkar sıfır. sekizde yine dört iki defa var. iki kere dört sekiz çıkar sıfır. yirmi iki. Yani dört kilogram on altı T L olan kirazdan seksen sekiz T L'ye yirmi iki kilogram ne alır çocuklar? Kiraz alır. Görüşürüz.